verin ki ürettiği malları alabilsin. E, o ürettiği mallar alınırsa üretim tekrar olsun, istihdam artsın, üretim artsın ve bir e, refah devleti ortaya çıksın. Ve sonuçta işte Türkiye'de de bin dokuz yüz altmış dörtte altmış beş seçimlerine girmeden e, İsmet İnönü Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi ortanın solundadır dedi. Sonra de, e, Bülent Ecevit yetmişli yıllarda demokratik sol ifadesini kullandı. E, seksenden ve seksenden sonra da Sayın Genel Başkanım sizin de içinde olduğunuz e, Erdal İnönü'nün sosyal demokrasi e, şeyiyle, teziyle e, Cumhuriyet Halk Partisi anılır o hale e, gelir, gelir oldu. Ancak bugün gelinen noktada e, sosyal demokrasiyi tartışırken şuna da bir vurgu e, yap, yaparsanız iyi olur diye düşünüyorum. Yani e, so, mevcut sosyoekonomik yapının sorunlar çıkardığı ve Türkiye'nin <coughs> önünde bir takım engeller koyduğu ortadayken sosyal demokrat bir parti olarak olduğunu söyleyen bir parti olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, daha sosyal demokrat bir alternatif sunması gerekmez mi diye düşünüyorum ve size söz veriyorum. Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Ee, e, yalnızca Türkiye'nin e, içinde bulunduğu, bugün içinde bulunduğu e, koşullar nedeniyle değil, e, aslında e, sürekli olarak ya da genel olarak e, sosyal demokrat bir parti olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, sosyal demokrat alternatifi gündemde tutması, seslendirmesi gerekiyor. Bunu yerel yönetimler için de söylüyorum, merkezi yönetim için de söylüyorum. Ee, özellikle e, sosyal demokrasiyle e, küresel ölçekte egemen olan e, üretim fonksiyonu arasında e, bir bağlantı olduğu kanısındayım. O nedenle bunu söylüyorum. E, bizim genel olarak kabul edilen yüksek performansımız bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz seksen arası dönemidir. Dünya genelinde, Kuzey Avrupa'da, başka ülkelerde, yerlerde sosyal demokrasinin o dönemde altın otuz yılını yaşadığı, altın çağını yaşadığı söylenir.
Evet. Evet.
yetmiş beş seksenden sonra da sosyal demokrasinin performansının giderek düştüğü, gerilediği ileri sürülür. O dönem Fordist üretim fonksiyonunun
Evet.
egemen olduğu dönemdir.
Evet.
Ve örgütlenme modeli, özellikle işçilerin e, örgütlenme modeli ve işçi örgütleriyle sosyal demokrat partiler arasındaki yakın ilişkiler e, o dönemde çok e, gelişmişti.
E, hemen hemen bütün kuramlar da, e, bütün düzenlemeler de e, o dönemdeki gelişmelerin ışığında şekillenmişti. Hatta kurallaşmıştı. Hatta Sosyalist Enternasyonel'in kural olmasa bile bir takım düşüncelerinin hala seslendirilmekte olduğu bile söylenebilir. Ama Behiç Bey, şimdi yetmişlerin ortasında küresel üretim fonksiyonunda ya da sisteminde de diyebilirsiniz. Belki yerine e, sistem daha doğru bir ifade olabilir. Çok ciddi bir değişiklik yaşadık. E, buna post-Fordist üretim e, dönemi deniyor. Post-Fordist üretim dönemine küresel ölçekte, o arada Türkiye'de de sosyal demokratların bir uyum sağlayamadığı kanısındayım.
Evet.
Ee, bugün onun izlerini genel olarak her yerde yaşıyoruz. O tarihten bu yana e, tek tek sıralamayayım. E, çok önemli gelişmeler oldu. Siz sanayi devrimini başlattınız. Sanayi devriminden beş aşağıya beş yukarıya bin dokuz yüz seksenlere yetmiş beşlere falan yetmişlerin ortasına en azından gelinceye kadar üretim sistemi aynıydı. Rasyonelize Taylor etmişti, Ford rasyonalize etmişti. Ama hemen hemen aynı üretim modeli, aynı üretim sistemi, aynı büyüme modeli. Yani emeğin ve sermaye büyümenin sağlanabilmesi için, gayri safi milli hasılanın için e, emeğin de sermayenin de üretim girdileri olarak artmasını gerektiren bir dönemde. Bizim kurallarımız, örgütlenme modellerimiz, siyasi ilişkilerimiz ona göre şekillenmişti. Ama post-Fordist dönemle birlikte, yani yetmişlerin ortasıyla birlikte içine girdiğimiz dönemi yakalayamadık. Sonra da ard arda çok hızlı gelişme yaşandı. Yani bugün yapay zekaya, yani önümüzde yapay zekanın ideolojik olarak önümüze koyduğu ciddi sorunlar var. Yani bildiğimiz klasik anlamda değer, emek olmadan, emek değer teorisini zorlayan bir şey. Emek olmadan yaratılan bir değer söz konusu bu yapay zekayla birlikte. Bu değeri nasıl paylaştıracağız? Ya fazla teorik gibi gözüküyor ama e, böyle çok çok kısa bir süre içinde bunlar bizim ideolojik olarak küresel ölçekte de Türkiye ölçeğinde de gündemimize gelmesi gereken sorunlar.
Açık aslında yani.
Şimdi öyle bir noktaya geldik ki biraz eklektik bir durumumuz var.
Tabii.
Bir, geleneksel sektörleri hala savunuyoruz, savunmamız gerekiyor. Yani eğitim, ücretsiz eğitim, ücretsiz emeklilik sistemi yapımı. Bu dört sosyal sektör bugün de bizim savunduğumuz sektörler. Bugün de evet bunun için siyaset yapıyoruz. Evet. Rahmetli bir değerlendirmesi vardı. Bizim toplumsal dayanağımızı klasik sınıf, yani Marksist anlamda bir sınıf tanımı üzerinden tanımlamıyordu Bülent Ecevit. Şöyle bir tanım kullanıyordu. Sosyal ve ulusal refahtan yeterince pay almayanlar, ulusal refahtan yeterince pay alan herkes.
Evet, evet.
Yani beyaz yakalı, mavi yakalı.
Evet.
Ya da bizim terminolojimizle esnaf, memur, sabit gelirli, yaşamdan hak ettiği pay bizim toplumsal tabanımızdır. Sol olarak, sosyal demokrasi olarak.
Evet.
Biz onların uğruna siyaset yapmak durumundayız. Bu dört sektörü onlar için getiriyoruz. Fakat belki birazdan geleceğiz. Buna şöyle bir eklemede bulunayım. Bu sol hareketin isimlerinden David Harvey e, diye bir zat var.
Evet.
Bu sosyal demokrat belediyeciliği nitelikli kent hizmetlerinin meta olmaktan çıkarılması diye tanımlıyor. Çok doğru bir tanım. Yani kaliteli kent hizmetlerini para olmaktan çıkarmalıyız. Biz bunun için mücadele vermeliyiz. Ve bunu kent yoksulları için yapmalıyız. Bir başka önemli isim Zizek, Slavoj Zizek.
Evet.
Diyor ki kent yoksulları Marx'ın klasik proletaryasının yerini almıştır artık. O klasik proletarya devrimci sınıf değildir.
Evet.
Devrimci sınıf yoksullarıdır. Kent yoksulları gerçekten devrimci değil, o tartışma bir yana bizim kitlemizdir. Onları esas almak durumundayız. Ve onlara kaliteli kent hizmetini sunmak durumundayız. Şimdi ben ülke geneline gidiyorum ve diyorum ki ülke genelinde nitelikli kamu hizmetini, kamu hizmetlerini, bunun içinde eğitim var, sağlık var, konut var, emeklilik var.
Evet.
Bunları meta olmaktan çıkarmalıyız. Yani neoliberal yaklaşımların e, tüm dışında bir noktaya taşımalıyız. Valla Behiç Bey, biz bu sıralarda bana göre partinin örgütlenme modeliyle uygulan, e, ilgilenmeliyiz. Ben onunla meşgulüm. Bu sizin, sizin dile getirdiğiniz ve çok önemsediğim bu konu aslında partinin programıyla ilgili olarak ele alınması gereken bir şey.
Bu başkanım bir, bir araya girmeme izin verir misin?
Şu, şu bir dakika, şunu tamamlayacağım. Şunu tamamlayacağım. Bir dakika, bir dakika.
Tamam.
Şunu tamamlayacağım.
Tamam.
Ki Cumhuriyet Halk Partisi örgütünü yenilemeden, yapısal dönüşüme tabi tutmadan ve bunu gerçekleştirmeden program işine girmemelidir.
Evet.
Program, iyi bir program, iyi bir program, biraz önce sizin dediğiniz nitelikleri taşıyan bir program ancak yenilenmiş örgütümüz tarafından hazırlanacaktır. Buyurun Meriç Bey, teşekkür ederim.
Evet. Tam şunu araya sokacaktım. Sizin seksen doksanlı yıllarda başlattığınız bir problem odaklarında örgütlenme diye bir atölye çalışması vardı.
Evet. Evet.
Aslında benim de onu birimler temelinde örgütlenme diye geliştirdiğim ve bir rapor hazırladığım o çalışma tam da sizin dediğiniz gibi oradan başlamalı mesele. Eğer oradan başlatamazsak bu öbek, kusura bakmasın, asla söylemiyorum, öbek örgütlenmesi diye bir örgütlenme modeli yok.
Çok doğru.
Böyle bir model yok yani.
Evet. Evet, ben ben e, çok teşekkür ederim.
Bunu, bunu araya sokmak istedim.
Aslında yani onunla ilgili birkaç şey söyleyeyim. Bir defa genel olarak şunu söyleyeyim. Ben projecilikle, proje kavramıyla sosyal demokrasi arasında güçlü bir ilişki olduğu inancını taşıyan birisiyim.
Evet.
Çünkü proje dediğiniz sonuçta bir üretimin yaratılmasıdır, değil mi? Bir şey üret, bir değer yaratıyorsunuz.
Tabii. Tabii, tabii.
Bir değer yaratmak için proje hazırlıyorsunuz. Sonra da yaratılan değeri bu projenin girdilerine göre paylaştırıyorsunuz. Paylaşım var, gelir dağılımı var, yaratılan değerin dağılımı var. Şimdi sosyal demokrasi bence değer yaratma ve yaratılan değeri hakkaniyet kurallarına göre paylaştırma süreci aynı zamanda. Onun için değerin nasıl yaratılacağı önemli. Değerin yaratılması klasik projecilikte ilişkileri, mülkiyet ilişkileri öne çıkar.
Evet, evet.
Oysa bizde hakkaniyet ölçüsü öne çıkar. Biz yaratılan değeri mülkiyet ilişkilerine göre paylaştırmaya karşıyız. Biz yaratılan değeri kamunun müdahalesiyle, kamucu bir müdahaleyle hak
Evet.